Merhaba değerli izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün büyük bir sürprizim var size. Şimdi sürprizi gösteriyorum. Ve sürprizler burada. Bakın, Melinda doğurdu. Ben de sizin gibi yeni gördüm. Bakayım kaç tane erkek, kaç tane dişi. Aynı bu dişi. Bu bakamadım, emiyor. Sakin, sakin kızım. Bu da dişi. Kızım. Bu, bu dişiydi, bakmıştım başta. Ölmüş mü? Yok, yatıyor. Bu erkek. Baba faça aynı. Baksana, renk de aynı. Bu façaya benziyor. Kızım. O yaramazlık mı yapıyor? Oğlum, ulan bunlar kapatıyorlar hep. Bu ilk baktığımda zaten dişi olandı. Burada bir tane küçük var. Bu erkek. Ayağını kaldır. Hı. Hı. Şurada bir tane vardı. Bu da erkek. Erkekler genelde boyları küçük ya. Tamam kızım, sakin. O doyduğu için herhalde bunu alıyor ağzıyla. Şimdi e, Melinda bir alayla eşleşmişti. Ala köpekle eşleşmişti. O da seksen iki santim yüksek bir köpek. E, çoban köpeği. E, ineklere giden bir köpek. E, ve şu anda herhalde kaç yaşında? E, yedi sekiz yaşlarında olabilir. Yaşı büyük çünkü o köpeğin.
Ondan sonra e, yavrular sadece bir, bir iki tane e, babaya çekmiş. Diğerleri hepsi Melinda'ya çekmiş. Yani tıpkı façaya benziyorlar ya bunlar. Baksana, şu aynı faça ya. Aynı faça. Bu aç kalmış işte, bunu doyurmam lazım. Kızım dur. Hayvan aç kalmış. Baksana canavar gibi saldırıyorlar. Dur Melinda dur, onu doyurmam lazım bir saniye. İşte emzirmeye çalışıyorum. Kaç tane doğurmuş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane toplam. Toplam sekiz tane doğurmuş. Bu babaya benziyor. Bu babasına, yani o da tam benzemiyor da sadece orada bir hafif alalık var. Şu dişi, dişi o da yok, Melinda'ya benziyor. Bir tane şu altta bir dişi sanırım, sanırım var. O da o babaya benziyor. İki tane babaya benziyor. Diğerleri hepsi Melinda. Aynı faça ya, böyle yavrular tamamen sanki baba faça dünyaya gelmiş ya. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Ee, Melinda bayağı bir zayıflamış ya hayvan. Sıcakta işte bir şey yemiyor. Ee, işte böyle kasa kasa getirip bırakıyoruz. Yiyor yani ama sabah saatlerinde işte. Aslan kızım. Babasını yaşatan işte dişimiz. Maşallah aslan kızım. Yavrularına iyi bakıyor. Bakalım inşallah ölmezler. Ee, dağıtırız böyle. Kurtçu köpekleri millet alır besler ve bize dua eder. Bunlar malum üst düzey yani yavrular, sıradan yani yavrular değil. Bunlar e, Afşinli Paç, e, Faça'nın torunları, Melinda'nın çocukları. E, bunlar canavar. Hem baba, babası da iyi. Ya Selahattin Bey mesaj yazmıştı, şey daha doğrusu yorum yapmıştı. E, bir önceki videoda yorumuna cevap veremedim. E, şimdi köpeğin sahibiyle bir video çek demişti. Köpeğin sahibiyle biraz aramız limonlu. E, niçin limonlu onu anlatayım. Bir gün Soros işte kapılarının önüne gitmişti.
Hem onun iki tane köpeği var. Hem bu Melinda ile eşleşen köpeği ve diğer bir köpeği daha var. İkisini Soros'un üzerine salıp sonra sopayla da Soros'u dövmüştü. O yüzden ben de ona çok kızdım. Ee, elimden zor aldılar adamı. Böyle söyleyeyim. Ondan dolayı gidip video çekemem onunla, aramız iyi değil. Ha, böyle dağda denk gelirse çekerim. Zaten bir önceki fo- e, videoda fotoğrafını bırakmıştım. E, malum e, bizim e, kanalı kıskananlar e, var. E, o yani düşünün, YouTube kontrol ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok diyor. Daha bir hafta o video yayında kalıyor. Bir hafta sonra işte yoğun şikayet üzerine façanın dövüşü vardı orada. Yoğun şikayet üzerine işte videoyu kaldırdılar. Yani YouTube kaldırdı. Şimdi işte kaldırsın YouTube, hiç önemli değil. Faça öldü ama façalar dünyaya geldi şimdi. Burada şu anda sekiz tane faça yatıyor. Hepsi birer yani babasının şey dedesinin kopyası. Hepsi Melinda'ya benziyor. Sadece iki tane iki tanenin bu arka kısmında bir beyaz leke var. Başka da yok. Hepsi annesine benziyor. Ee, baba façaya benziyor. Ee, şimdilik bu kadar değerli izleyiciler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.